Selam millet, ben Baran. Bir günde iki video. Şaşırdınız değil mi? Ben de şaşırdım fakat bu videoda bahsetmem gerekiyordu. Bir, e, çok konuşmak istediğim bir çizgi roman hakkında. İkincisi zaten sponsorlu bir video kendisi. E, yapmam <laughs> gerekiyor. Onun haricinde şaka bir yana e, Reborn diye bir çizgi roman var. E, bayağı bahsediyordum sosyal medyada, Ekşi Sözlük'te falan. E, sağ olsun Zahiri, Zahiri ya da Zehaya olarak tabir ettiğimiz efsanevi çizgi romandaki e, arkadaşlarım Emre ve Emrah sağ olsun. E, bana çizgi romanı gönderdiler incelemem için. Şöyle göstereyim. E, onlar göndermeden önce de bayağı bahsetmiştim. Hatta onlarla da bir tartışmıştık nasıl çizgi roman güzel mi diye. Harika bir çizgi roman. E, bahset bahset bitmez yani. Daha sadece birinci sayısı çıkmış olmasına rağmen minik bir seri kendisi. O yüzden böyle otuz kırk sayı çıkmayacak ama harika bir konsept yaratmışlar. Zaten e, Mark Millar ve e, Batman'den tanıdığımız Capullo çiziyor. Greg Capullo çiziyor. E, bu iki isim bir araya geldiğinde insan otomatikman acaba ne oluyor lan diye bir merak ediyor. E, Mark Millar'ı bilmiyorsanız size şöyle açıklayayım. En tanındık şeyi. E, Kick-Ass. Evet, onun yaratıcısı kendisi. E, Marvel Civil War'un yaratıcısı. Flash'ın, Wally West'in çıktığı en yüksek hız The Human Race hikayesini yazan kişi. Hani Flash ne kadar hızlı, en hızlı hangisi falan diyorsunuz ya işte. Mark Millar'ın yazdığı The Human Race'i okuyorsunuz. üç sayılık bir hikaye ve orada e, Wally West'in, e, daha doğrusu D C evrenin içerisindeki bir kahramanın çıkabileceği en yüksek hızı görüyorsunuz. E, fakat bu çizgi roman süper kahramanlarla falan alakalı değil. Özellikle süper kahramanlardan biraz uzaklaşmak, e, Marvel ve D C'den böyle kendinizi biraz alıkoymak istiyorsanız mutlaka alıp okumanız gereken bir hikaye. E, spoiler vermeden ne kadar açıklayabilirim bilmiyorum. Çünkü ben ilk okuduğumda hiçbir fikrim yoktu ne olduğuna dair. E, sayfaları çevirdikçe etkilendim. Şimdi e, okumak isteyenlere bunu söyleyip piç etmek istemiyorum zevklerini ama tabii insan merak ediyor ne var bunda diye. Şöyle söyleyeyim biraz e, spoiler vermeden, e, ölümün, hani bilirsiniz ölüm her şey için sondur derler. Hani öleceğiz gideceğiz denir. E, bazı inanışlarda da şey vardır. Hani asıl ölüm e, bir hikayenin başlangıcıdır. Asıl olan diğer hayattır. E, ahirette yaşayacaklarımızdır falandır. Bu birçok inanışta vardır. Hani semavi dinler olsun olmasın. E, ölümün bir başlangıç olduğunu söylerler. E, çoğumuz için de ölüm, ölüm bir sondur. Yani bitti gittidir. Bu çizgi romanda da insanlar ölümün bir son olduğunu bilerek yaşıyorlar. Fakat öldükten sonra bambaşka bir dünyaya uyanıyorlar. E, ejderhalar, ogreler, işte oradan değişik goblinler, yaratıklar falan. E, şöyle söyleyeyim, bence Mark Millar ve Greg Capullo bir araya gelip bunu yarattıklarında demişler ki abi bir çizgi roman yazalım. beş sene sonra bunun filmi çekilsin, sinemada gişe rekorları kırsın. Yani konseptin bu olduğunu düşünüyorum çünkü Yani bir e, hani blockbuster denilen bir olay vardır ya. Kamerayı deviriyordum. E, sinemada, Hollywood'da. Hani yaza doğru Haziran'da, Mayıs'ta falan çıkar. Blockbuster'dır. Komple e, bütün yaz ondan bahsedersin. E, milyonlarca dolar getirisi olur. Hatta milyara koşar filmler. Hepimiz biliyoruz bu filmleri. E, o filmlerdeki elementlerin hepsine sahip bir hikaye. Hatta hakları satın bile alınmış olabilir şu an. Emin değilim. Bakmam gerekiyor. E, hikaye çok güzel. Çizimler çok güzel. E, birkaç kare koyarım buraya. E, görürsünüz. Image Comics'ten çıkıyor. Zaten Image'ın biliyorsunuz kendine has bir şeyi var. Rahatlığı vardır. Okuyucuyu e, yanına alan bir rahatlığı vardır. Marvel ve D C'den uzak. E, eğer bir değişik bir şey arıyorsanız cidden tavsiye ediyorum. Harika. E, yani şimdi şöyle söyleyeyim size. E, sponsor video dedik diye hani al bunu öv adamlar övdü dedir değil olay. Eğer beni takip ediyorsanız sosyal medyada zaten e, görmüşsünüzdür ne kadar çok övdüğümü. Hatta Mark Millar'a tweet attım. Kanka teşekkürler, böyle güzel bir şey hazırlamışsınız dedim. E, bir değişiklik oldu dedim. Kendisi sallamadı beni ama olsun. İleride hepsi sallayacak. Hatta yazdıkları çizgi romanda buraya Baran Köse fantastic falan yazacak böyle. Benim yorumlarımı yazacaklar ileride bu çizgi romanlara. Sanmıyorum yazacaklarını. Ama hani yazsalar ne güzel olurdu değil mi ya? Düşünsene, Baran Köse tavsiye ediyor. Şimdi Mark Millar Baran kim amına koyayım diyebilir. Ama yani daha yolumuz erken, daha otuz yaşındayım. İleride belki altmış yaşına geldiğimde benim görüşlerime saygı duyan insanlar olabilir yurt dışında. Ben bile bu dediğime inanmadım. Neyse, konuya geri dönelim. Ee, Reborn okuyun, okutun, alın, aldırtın. Ee, arkadaşlarınıza hediye edin. Sevgilinize hediye edin. Ailenize, annenize, babanıza, dedenize hediye edin. O kadar güzel ve kaliteli bir iş. Ee, benim şeyimi almış durumda. Ne derler? Onayımı. Baran bunu beğendi. Ee, siz de beğendiyseniz videoda like'a basın. Beğenmediyseniz dislike, abone olun olmayın. Kısa bir video ama spoiler vermeden bunu daha fazla anlatamam. Çünkü zevkiniz piç olur. Okurken hiç zevk almazsınız. Ama Reborn'un her sayısına böyle bir video çekeceğim. Ee, neler olabilir, ne olacak falan. Ee, çünkü Reborn çok güzel. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.